Over the edge, feel like.
Merhabalar, bugünkü aracımız 2020 model Seat Ateca aracımızı orijinal sisteminde Apple CarPlay kablolu çalışıyor. Özel bir aparatla kablosuza çevirdik ilgili aparatımız. Bu aparatımız bütün CarPlay'li, kablolu CarPlay'li olan araçlarda sistemi kablosuza çeviriyor. Şu anda sistemde bağlantıyı kurduk. İlk önce Bluetooth ile eşleştiriyor. Sonra kendisi otomatik Wi-Fi ile eşleşiyor. Apple CarPlay'i kablosuz olarak kullanıcıya sunmuş oluyor. Kablosuz sunarken de kesinlikle herhangi bir fonksiyondan feragat etmiyor kullanıcı. Ses açma, şimdi ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri bu şekilde çalışıyor. Ses kısma da çalışıyor. Orada mısın?
Dinliyorum.
İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda hava bulutlu ve sıcaklık 18 derece.
Gibi kullanıcı artık CarPlay'ini kablolu yerine kablosuz kullanıyor. Araca her ilk bindiğinde yaklaşık 15 saniye içerisinde de sistem bağlanmış oluyor. Araç 2021 model Seat Ateca, kablolu olan yapısını ilgili parçayla kablosuza çevirmiş olduk.